Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Arap tavayla karşınıza geliyoruz ve ben bütün malzememi küp küp doğradım kolaylık olsun diye. Öncelikle bir kuru soğan büyük baştı, üç tane patates, iki tane havuç, iki yeşil biber, bir tane kapya, üç tane domates, beş yüz gram kıyma, iki yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Bütün bunların hepsini yoğuracağım canlar. Bir fincan sıvı yağ. Hepsini birlikte harmanlayacağım. Şöyle güzelce düzeltelim bir de. Üzerine iri çekilmiş kaşar rendelenmiş. yüz seksen derecede kırk beş elli dakika pişmesi gerekiyor. Kontrollü olarak fırından fırına değiştiği için arkadaşlar. Evet, fırınımızdan çıktı. İsteğe bağlı maydanoz, fesleğen de ekleyebilirsiniz. Ben maydanoz ekliyorum şimdi. Harika bir yemeğimiz oldu. Çok güzeldi, pişti. Evet, sunum için bir dilim de alayım ben. Şöyle.
Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.